Şu hadis-i şerif bu konudadır. Bir hatip Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında söz alıp Allah'a ve Resulüne itaat eden doğru yolu bulmuş olur dedikten sonra, şimdi sen bir meclise hitap ediyorsun. Hani böyle bir meclis var ve yanında Allah Resulü var sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Yani sözlerinin her birine ne yapman lazım? Söze değil kelimeye bile dikkat etmen lazım. Bağlaca bile dikkat etmen lazım. Çünkü seni test eden, senin yanında olan kim? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Söylediğin şey bir de imana taalluk eden bir şeyse zaten o konuda her kelimeye oturup düşünüp ondan sonra söylemen lazım. Yani çünkü söz nedir? Peygamber Aleyhisselam buyurduğu gibi İnsanın diyor gafilane söylediği bir söz vardır ki Allah o sözünden dolayı adamdan razı olabilir, cennete gidebilir. Ama diyor insanın gafilane söylediği bir söz yüzünden de cehenneme gittiği de olur. Demek ki söze dikkat etmen lazım. Sözün nereye geliyor, nereye denk geliyor, karşıdaki adam nasıl anlıyor? Bunların hepsini tartıp ölçmen lazım. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor hani insanlara akıllarının ölçüsünde konuşun. Akıllı adamın ne kadar? Şimdi adam ilkokul mezunu bile değil mesela. Köyde reçberlik yapan, şehri bilmeyen falan bir adam. Cep telefonu bile görmemiş diyelim ki. Gerçi şu anda köylerde bile var da hoş. Öyle bir yer düşünün ki adam cep telefonu falan bilmiyor. Sen cep telefonundan, teknolojiden falan misaller getirerek adama sohbet ediyor. Adam ne anlar? Hiçbir şey. Adamın aklının ölçüsüne göre konuştun mu? Hayır. Konuşmadın. Ve da Kur'an mesela bize hangi misallerden getiriyor? Diyelim ki o günün dünyasındaki insanlar nelerden anlıyorsa Allah Teala onları mucize yönlerini ön plana koyarak misaller getiriyor. Efela yanzuruna ilel ibli keyfe hulikat diyor mesela Allah Teala. Yani şu deveye bir bakmaz mısınız? Nasıl bir yaratılışta? Şimdi Arap ne yapıyor? Arap'ın her günü çölde yaşıyor zaten. Devesi onun neyi? Devesi onun bütün dünyası. Ve onun nasıl yaratıldığını biliyor o. Sen biliyor musun? Ben biliyorum. Hayır. Bize ne kadar hitap eder bu? Ama bize hitap edecek şeyler de söylüyor mu Allah Teala? Tabii ki söylüyor. Ve ilel ardı keyfe sutuhat. Yeryüzüne bir bak bakalım nasıl donatılmış. Hoş şehir hayatı bize her şeyi unutturdu da semaya bir bak. Yıldızlar nasıl duruyor orada? Öyle değil mi? Allah Teala bize de hitap eden şeyleri gönderiyor mu? Gönderiyor ama insan düşünmesini bilirse, tefekkür etmesini bilirse.
Bu manadan baktığın zaman ne oluyor? Kur'an'ın kıymeti daha bir artıyor. Ama bunun manalarını yitir, hayatındaki değerler farklılaşsın, hayatında kıymet verdiğin şeyler farklılaşsın. Hoş kapitalist sistem, bu firavun sistemi, bu küfür sistemi insana insan olduğunu bile unutturdu. Yani biz yaratılmış لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ takvim. Yani Allah Teala bizi ahseni takvim olarak, en kerim varlık olarak yarattığı insan kendisinin kıymetini biliyor değil. Nasıl anlatacaksın? Yani bu küfür sistemi insanın şahsiyetini de sildi. Şahsiyeti silik, karakteri silik, sürekli yalpalayan, dünyaya ram olan, dünyanın kölesi haline gelen, şehvetinin peşinde, arzularının peşinde bir hayat tüketen insan formatı çıktı ortaya. Maalesef. Yani izzet, vakar, hani nerede kaldı? Yok. Çünkü sistem neyi körüklüyor sürekli insana? Özgüven, kibir, firavunlaşma, kendini beğenme, kendini bir şey zannetme. Halbuki hiçbir şey olmadığın halde. Yani Allah Teala ne emrettiyse bu sistem insanoğluna onun tam tersini ne yapıyor? Empoze ediyor. Bu da ne hale getiriyor bizim Müslümanları? İmani bakımdan dirilmek yerine dünyevi bakımdan dirilelim, bir yerlere gelelim, iman olarak da diriliriz. Vehmine kapılıyor Müslümanlar. Maalesef. Allah Teala böyle bir şey emrediyor. Hayır. Yani bu manada Cenab-ı Hak bizlere anlayış nasip etsin. Çünkü ibre tamamen tam tersi istikamette gidiyor. Evet. Şimdi